Ben şunu soruyorum. on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı. Oyunu kimden yana kullanacağım diye soruyorum.
Şimdi şu an Türkiye'de mevcut partilerin tek adaylığını açıklayan reis. Şu an reisi aday olarak görüyoruz. Ama diğer altılı masa dediğimiz o grup henüz biz Cumhurbaşkanı ortaya koymadı.
Açıklamadılar.
Onun için şu an kimi destekleyeceğimiz muallakta ama şu anki aday reis diyorum.
Peki şöyle soralım abi o zaman. E, altılı masa açıklamadığı için adayı kim olmalı sence?
Altılı Masa'da e, bence şu olmalı. Altılı Masa'nın altı liderinin hiçbirinin aday olması bence kazanamazlar.
İşte kim olsun diyoruz abi?
Ama ama Ankara Büyük Mansur Yavaş Bey eğer aday olursa yüzde beş yüz zorlar ve kazanma ihtimali de yüksek olur.
Mansur Yavaş. Sizin Mansur Yavaş'ın olduğunu varsayarsak sizin oyunuz kime gider?
Benim oyum Mansur Yavaş'a gider yani eğer öyle bir şey olsa. Ama şu an tek aday reis olduğu için aday o.
Ekonomiyi düzeltebilir mi sizce? Mevcut iktidar biz düzeltiriz diyor.
Ya şimdi Mansur Yavaş'ın şöyle bir şey var. Kendisinin her yönden oy alabilecek bir potansiyeli var. Yani kendisi sol görüşlü bir insan değildir. Güzel bir insandır. Fakat şuna söyleyeyim ben sana. Ben Türk, Kürt, Türk etnik köken ayırmıyorum. Şu seçimde Kürt kardeşlerimizin oyunu alan kazanır.
Peki abim, teşekkür ederim.
Saygılarımla. Bunu nerede izliyoruz?
Sağ olun. YouTube'da, Medyali T V'de on dört Mayıs'ta seçim tarihi açıklandı.
YouTube. Tamam.
Oyunu kimden yana kullanacağım diyorsun?
Yani şu anda kimseden yana kullanmıyor.
Neden?
Yani gerçekten bu ülkeyi yönetecek bir insan yani yok diyor.
Oy kullanmayacağım mı? Boşa mı atacağım? Ya da gitmeyeceğim?
Ya da çıkarsa kullanırız. Yoksa bilmiyorum yani.
Peki. Ablacığım size sorayım. on dört Mayıs'ta seçim tarihi açıklandı. Oyunuzu kimden yana kullanacak?
İmamoğlu.
Neden efendim?
İkinci şey Mansur Yavaş. Kılıçdaroğlu'nu istemiyorum. yirmi senedir C H P'ye oy veriyorum. Kılıçdaroğlu bir gitsin aynaya bir şeyine baksın, endamına. Ondan sonra başa geçsin.
Peki ablacığım, teşekkür ederim. on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı.
Evet.
Eski bir AK Partili diyebilir miyim artık sana?
Olabiliriz. Eski, geride kalmış bir AK Partili olarak oyuma taşı çıkarsalar, Millet İttifakı dese ki seçmenim taş dese Kur'an çarpsın taşı atacağım. Bak net söylüyorum.
Neden?
Abi bu AK Parti yirmi senedir ülkenin anasını belledi, anasını. Bitti ya, vatandaş bitti ya. Abi bir ülkede et fiyatlarına hiç baktınız mı bilmiyorum. Kahvaltı fiyatlarına baktınız mı bilmiyorum. Kira fiyatlarına baktınız mı? Faturalara baktınız mı? İnsanların bir de aldığı maaşlara baktınız mı? Bir kıyaslayın. Ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Bir de insanlar hem bunları karşılayacak hem de ileriye dönük birikim yapacaklar ve ondan sonra bana biri diyecek ki Cumhur İttifakı'na oy atar mısın? Atarsam ellerim kırılsın diyorum.
Daha önceden altılı masayı çok eleştirirdin.
Altılı masaya gerçekten hakkını yiyen bir tane vatandaşım. Bu orijinaldir. Altılı masanın hakkını yediğimine bin defa da pişmanım. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nu ve Kılıçdaroğlu'na e, sallayan.
Abi AK Parti'ye laf attın, Tayyip Erdoğan yolladı böcekleri üstüne abi bak.
Nerede?
Bak abi üstünde böceklerim var. Adamın böcekleri bile, böcekler bile adama çalışıyor abi, uzak dur.
E, çıktı mı?
Fazla laf atma gitti abi.
Ha.
Bak orada bak. Millet İttifakı'ndan bahsediyor.
Abi. Abi Millet İttifakı'nın ben hakkını yedim. Bak İmamoğlu'na salladım mesela, yalan yok. Kılıçdaroğlu'na salladım, yalan yok. Meral Akşener'e salladım, yalan yok.
Atatürk hakkında, Atatürk hakkında.
Ama şu an gerçekten onların konuştuğu ve onların konuşmalarını dinledim. Gerçekten diyorum bak bu nettir. Millet İttifakı desin ki kardeşim benim adayım şuradaki taş. Ben taşı atacağım ya, ben net söylüyorum. Çünkü benim artık daha AK Parti ve AK Parti yani Cumhur İttifakı ile zaten işim olmaz. Ama sana da şunu net söylüyorum.
iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı yüzde bir milyonda kaybedecek.
Atatürk hakkında bazı kelimeler söylemişsin. Özellikle ben de yorumlardan gördüm. Pişman mısın?
Ben Atatürk'e hakaret etmedim. Ben düşünce ve fikrimi söyledim. Saygı duymak zorundayız. Hepimiz birbirimize saygı duymak zorundayız.
Duyuyor musun?
Ama sevip sevmeme konusuna gelince de o da bende kalsın. Ama sonuçta saygı duyuyoruz. Çünkü ülkeye yaptıkları var. Bu da inkar edilmez.
Ülkeyi kurdu.
Evet, onlarda sıkıntımız yok. Ama sevip sevmeme konusu farklıdır. Saygı duymak farklıdır. Ben sonuçta saygı duyuyorum cümle olarak.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Her şey bitmiştir yani.
Kesinlikle. Amcam sana da sorayım.
Benim bir trilyon oyum olsa AK Parti'ye veririm.
Neden abi?
Çünkü ben onu seviyorum. Türkiye'yi ondan başka yönetecek ben bir insan tanımıyorum. Benim benim askerime, polisime mermi atana ben oy vermem.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun amca? Ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Ekonomi bozuk.
Bozuk.
Aa, İnşallah düzeltir diyelim.
Düzeltebilir mi sence abi?
Üç buçuk senedir ekonomi bozuk. Ona diyeceğim yok. Yani var öyle birkaç diyor. Ya bir insan dört dörtlük olamaz. Ama yüzde yetmiş beş, yüzde seksen güzel yapıyorsa o güzel yapıyor demektir. Niye yirmi yıldır iktidara kalıyor? Bu millet cahil değil ki. Demek ki bu adam bir şeyler yapıyor. Ha, yapmadığı işler de var. Bak ekonomiyi hiç düzeltemedi. Bunun önüne geçemedi. Tek kusuru o bana göre.
on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı. Oyunu kimden yana kullanacaksın?
Valla değişimden yani.
Değişimden.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Değişimden ama karışma hakkım yok. Çünkü yurt dışında kalıyorum. Almanya'da Münih'te kalıyorum. Bence bizlerin bu işe hiç karışmaması lazım.
Kullanıyor musun abi Türkiye için oy?
Valla bir kere kullandım ama aslında bundan sonra kullanmamak lazım. Burada yaşamadığın sürece, burada çile çekmediğin sürece kesinlikle kullanmaman lazım. Çünkü konuşması kolay. Bir hafta, iki hafta gel. Hatta kimisi beş günlüğüne geliyor. Affedersin para yiyor bol bol. Yesin, karşı değilim. Ama o zaman güzel tarafını görürsen kötü tarafını göreceksin. Ama göremezsin. Beş günde, iki haftada göremezsin. Sen şimdi iki hafta Antalya'da tatil yapıyorsun. Her şey all in. bin bin iki yüz euro.
Otelden çıkmıyorsun.
He? Çıkmıyorsun, her şey güzel yapıyor. Hakikaten çok güzel. Alışveriş yapıyorsun, çok güzel. Euro çıkıyor. Yani çıkmasın, karşıyız ama e, şimdi bakıyorsun. Ya bak ben şunu bak şimdi.
Maddi anlamda da değerliyiz diyorsun.
Ben şimdi tanıyanlar tanır. Ben sadece şunu söylüyorum. Ülkenin en büyük parasını.
iki yüz T L.
Bakın biz acı badem çok severiz. Geçen Beşiktaş'ta Hasan Paşa fırını var. Meşhurdur. Alacaktım. Almadım. Protesto ettim. Çünkü neden mi? Ülkemin en büyük parası bir kilo bademe. Hani benim param kısaca badem oldu. Geçen de kıyma alacağım. Ya olacak şey değil ya. En büyük para bir kilo kıyma alamıyorsa. Ha bir de şimdi kıskanma olayı var. Keşke ben Türk'üm. Allah aşkına Türklüğüne gurur duyuyorum. Ama keşke, keşke onlar bizi kıskansa. Çünkü onlar kıskandığı gün ben, ben buraya temelli buraya geleceğim. Gelmesem de şerefsiz namussuzum. Açık söylüyorum.
E neden abi kıskanıyorlar diyorlar veya gurbetçilerimiz e, geldiği zaman her şey çok güzel diyorlar burada.
Ya bu ha şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Şimdi Şimdi onlar, onlar diyor ki hakikaten insan olarak biz çok fedakar insanlarız.
Biz orada geçinemiyoruz diyorlar.
Bakın ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. Almanlar bu kadar fedakar değil. Çünkü niye? Rahat bir millet. Devletine güveniyor, ekonomisine güveniyor. Yani kolay kolay sarsılmaz. E şimdi kıskanma herhalde şöyle. Güzel havası, denizi, havası, suyu, yiyesi, yemesi, içmesi, insanların gerçekten misafir, misafirperver olmasını. Onu olabilir ama ya gerçek çok başka ya. Hani ben
Neden aynı gurbetçilerimiz farklı görüşte de olabiliyor?
Ya ben hepsine söylüyorum arkadaş, bak benim ablam buraya döndü. Bana ablam hep diyor. yirmi yıl önce döndü. Şartları oldu, evlendi. Hep diyor. Burada altı yaşamadan burada hiç kimse hakkı karar vermesin. Hastaneye düş, sağlık ocağına düş, bir devlet dairesine düş, vergi dairesine düş. Hani ya herhangi senin burada bir davan mavan olsun. O zaman sen gerçek yüzünü görürsün. Ama şunu şunu da söyleyeyim. Sadece bu hükümete yüklememek lazım. Ya bu geçmişte böyle. Babam bak, babam bir lafı var. Ben çok hani sim konuşurum, hani net konuşurum. Oğlum babam ilk gidenlerden bin dokuz yüz altmış üçte. Babam hep şunu der. Oğlum ülkem çok iyi olsa Ben elin ülkesinde ki onlar çok sıkıntı çekti. Hani babam bin dokuz yüz altmışta gitti. Yani şimdi onu buraya getirebilsem ya oturup belki sen dağlardan. Geçen şu, şu anda biz bir sıkıntı yaşıyorum. Çünkü niye? Yurt dışına çıktı Almanya, Münih, Berlin'e. Nasıl? Yani hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sorun yok.
Hiçbir sorun. Çünkü neden sonra? Bir de şunu söyleyeyim. Biz orada çok özgürüz, hürüz. Tamam, ırkçılık oluyor, yanlışlıklar oluyor. E burada olmuyor mu baba ya? Ya burada kendi akraban seni dışlıyor. Sırf sen dışarıdan geliyorsun diye ve de seni kıskanıyor ya.
Doğru.
He, ben mesela diyorum ya benim annem babam hep diyor senin anne baban ne kadar emekli. Ya sana ne arkadaş ya. Yani tabii ki aldığı rakam söylesem yani bugün ne demek yani bir iki emekli elli altmış bin lira ikisi beraber Türk lirası emekli alıyor yani korkunç bir şey. Alt tarafı bir fabrika işçisi ya. Aşağılamıyorum hani. Emeğe saygımız var.
Paranın değerli olması burada o para.
Değerli olması ya. Ya yine diyorum sana ya benim en büyük param, hep soruyorum. En büyük param ne ya? Ben acı badem acı almadım ya. Baba dedim bitmiş dedim almadım dedim Aslan Paşa'da. Çünkü biz oranın acı badem çok severiz. Tarihi tarihi bir fırın. Yani benim param badem olmuş. Ondan sonra yani kusura bakmayın. Yani sonra bir de şunu söyleyeceğim. Lütfen rica ediyorum lütfen. Ya ülkemizin kutsal toprakları vazgeçilmez siyasetçi liderlerle dolu. Kıymetlidir. Yani herkes fanidir. Gidecek yani. Yani birinin peşine gitme. Hangisi olursa olsun. Hangisi olursa olsun. Yani şimdi gelelim bu seçime. Aslında çok çok fazla bir şey değişmeyecek. Onu ben de biliyorum ama rejim. Her şeyden önce rejim. Rejim çok çok sıkıntılı. Çünkü gerçekten hani şunu söyleyelim. Yani ben bakıyorum burada çok arkadaş mesela ya bir şey olmaz. İran'a bir geri gitsin Şah zamanı. Afganistan'a baksınlar. Baksınlar albümlere, resimlere. Sakın ha bu iş katakulliye gelmesin. Ondan sonra onlar çok arar. Hele hele bu yurt dışında yaşayanlar. Ya or, bakın orada öyle insanlarımız var ki bayanını, kız kardeşini, gelini Alman doktoruna eli sürdürmüyor. Ya adam diyor ki benim ülkemde senin ne işin var ya? Ama şimdi bak ama haklı, haklı. Ama şimdi yarın bir gün bu, bu iş burada da böyle olacak. Olmaz. Hani olmaz. Gerçekten hani hep beraber hani ya başka Türkiye yok. Kaldı ki biz de yine yurt dışında her ne, her ne kadar böyle talihsiz açıklama olmalarına rağmen biz yine ülkemizin değerini iyi biliyoruz. Ama işte bazıları rahat rahatlık adamı konuşturur. Şimdi adamın cebinde seksen lira var, adamın cebinde üç bin beş yüz lira var. Ya o adam çok rahat konuşuyor yine. O adam şimdi ne düşünüyor? Lan şimdi gideceğim şöyle güzel bir İskender yiyeceğim. Ondan sonra güzel bir ne bileyim tatlılar yiyeceğim, alışverişimi yapacağım, çantalarımı dolduracağım. Şimdi dikkat ediyorum. Bakın böyle şeyler gö göze batıyor. Şimdi torbalar dolu. Ya çoğu Hollandalı, Belçikalı, Fransalı şeyli ya. Geçen mesela ben hasta Beşiktaşlıyım mesela. Beşiktaş maçına gittim. Abi torbalar hep bizim gurbetçiler dolu ya. Ya böyle çünkü niye adam diyor ya abi diyor iki yüz lira bozdurdum. yirmi bin kağıt diyor. yirmi bin kağıdı burada rahat. Adama koymuyor çünkü niye? Adam o para için bir gün bir, bir, bir buçuk gün çalışıyor. Yapmayın hani. Yani bir de gurbetçilerden ricam bu. Burada yaşamadığın sürece. Adam diyor ben biliyorum. Bilmiyorsun. He. Şimdi mesela geçen bizim komşu diyor ya diyor değişsek diyor aslında bir gurbetçi gelse ben evimi ona versem o, o benim evime gelse gelirse altı ay sonra ama Cengiz diyor altı ay kalmaz. Çünkü niye? üç ay sonra da abi e, biz değişsek hoca değişiklik <laughs> çekme var hani. Ha, kusura bakma ya. Ha, öyle konuşalım. Ama bu ülkemizi rencide etmek değil. Gerçek ya gerçek. Ya şimdi ben buna çatal diyebilir miyim ya? Ya bu mikrofon ya. Ama işte insanlar öyle değil. Bir de bir şey daha zoruma gidiyor. Kimse kimse ayrıştırmasın. Burada mesela konuşuyorum konuşuyorum. Adam diyor ki ya senin safın nerede? Ya yapmayın ya ne safı ya? Ya Türk'üm Allah'a şükür ya. Türklüğümde de gurur duyuyorum. Yapmayın insanlar ay bu da moda oldu. Ya biz seni böyle bilmezdik. Ya arkadaş böyle değil. Bakın sorgulayan toplum daima ileri gider ama sorgulamayan toplum köledir. Ondan sonra elin ecnebilisini ve da şimdi başka bir şey söyleyeyim. Elin Alman Almanı ya niye böyle? Adam sorguluyor. Adam yemiyor. Şimdi en, en basit bir şey. Bizim bizim şehirde hastane açılıyor, okul açılıyor. Ya belediye başkanı geliyor. Ya iki kambur büklüm Böyle açıyor çünkü bağıramaz, çağıramaz. Orada bir şey dediği zaman affedersin kes lan, çok affedersin zaten. Çünkü niye? Senin görevin bu. Ama burada adam başına kalkıyor ya. Adam yol parasını alıyor, her şeyini alıyor. Senin ya kardeşim zaten paramla gidiyorum. Bana çok fazla hava basma. Ha bana ısmarlıyorsan şimdi bana biz bir İskender ısmarlı yeriz. Şöyle bir yarım kilo tatlı yeriz hani. Ama ama ben param ne arasına olmaz bu. Yani bu böyle böyle bir şey böyle bir şey olmaması lazım. Yani bilmiyorum, ben sürekli gelen birisiyim. Çünkü anne babam, ailem burada. Yani bilmiyorum, gidişat her gün daha da kötüye gidiyor ya. Diyorum sana sadece şunu söyleyeyim. Artık bunu başlık yapabilirsin. Acı badem alacağım. iki yüz lira kilosu. En büyük param da iki yüz lira. Yani paramız badem olmuş. Ondan sonra şöylemiş böylemiş. O kadar. He. Şimdi diyeceksin ki Almanya parası. Orada orada da pahalılık var. Orada da sıkıntı. Orada da şu anda hani eskiden orada bir yani bir çaba vardı. Şimdi orada da mücadele başladı. Kiralar miralar anormal şekilde. Hani bu koronadan sonra her herkesin bir yerlere oynamaya başladı. Hani bunu da, bunu da, bunu da söyleyelim, konuşalım. Yani ama yine de kıyas yapamam. Keşke kıyas olsa. Keşke kıyas yaptığı anda şahsıma konuşuyorum. Buraya dönmeyen şerefsiz namus. O kadar iddialı konuşuyorum.
Peki abim, çok teşekkür ederim.
Ne diyeyim hani? Ya başka Türkiye yok, kurban olayım ya.
on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı. Oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Altılı masadan.
Mutabakat me Mutabakat metninde yayında da okuma dinleme fırsatınız oldu mu?
Halk, Halk İttifakı.
Sizi cezbeden ve
Ya ben haber, ben haberleri bayağı izliyorum. Bütün kanallarda izliyorum yani.
mutabakat metnini beğendiniz mi?
Mutabakat da yeni şey oldu. Daha onu iyice dinlemedim ama altılı masadan Kılıçdaroğlu olabilir. Ondan sonra İmamoğlu olabilir. Ondan sonra Mansur Yavaş olabilir. Fark etmez yani. Ya mecbur, mecbur gitmesi lazım.
Hiçbirisi diyorsunuz.
Yani yapacağını yaptı yani. Bundan sonra ne yapabilir ki? Yaptı, hepsini borca yaptı yani. Bir köprüden dört yüz liraya geçiş olur mu ya? Farz et ki adam öbür tarafta çalışıyor. iki yüz lira gidiş parası verecek. iki yüz geliş, adam beş yüz lira sırf yol parası verecek. Bir de benzin parası verecek. Öbür, tara öbür, öbür taraftan nasıl geri gelecek? Adam çalışmaya bile gidemez. Çanak, en son yaptığı Çanakkale Köprüsü'nde. E bütün otobantlar paralı. Hepsini de borca yapmış.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun abi?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bakın, hükümetin şu an E Y T diye bir şey çıkardım dedi değil mi?
Hepsini de borca yapmış.
Ee, bakanın kendi açıklaması var. beş bin iş günü diyor.
Seçimler şimdi seçimler yaklaştığı için elinden gelen bütün kozlarını kullanacak yani. Bunun başka yolu yok. E Y T'yi de kullanacak.
E Y T'yi kullanamıyor abi. E Y T'yi şu an kullanamıyor hükümet.
Ondan sonra millete
Niye? Bak
Dur tane tane.
on milyon, on milyonlarca insan her gün paketlere muhtaç. E ne olacak bunun sonu nereye kadar yani?
e, hükümet şu an E Y T'de bile sınıfta kaldı.
He. Millet zeytin alamıyor bak.
Bak.
Peynir alamıyor. Millet makarnaya devam ediyor. E makarna ne yapıyor? Seni şişiriyor, davul gibi yapıyor yani. E git bakayım bir kilo peynirin, zeytinin fiyatını öğren bakayım.
Abi bir saniye.
Halkın yüzde kaçı alabilir? Yüzde sekseni almaz. En fazla yüzde yüzde onu yirmisi alabilir. Ben yurt dışında kaldığım için benim sorun değil.
Bir müsaade edebilir misin ya?
Benim için sorun değil ama burada yaşayan halk asgari ücretle bir evde en azında en azında bir evde üç kişi çalışacak. Çünkü on bin liradan aşağı kira yok. Ama o eve eğer on bin lira giriyorsa yetmez zaten. Elektriği, suyu, doğalgazı imkanı yok, yetmez yani.
Peki abim.
Bir evde en az en az üç kişi çalışacak yani.
Ben bir şey söylemek istiyorum bak. Bugün hükümet E Y T çıkardı diyorsun. E Y T'de bile sınıfta kaldı. Niye diyeceksin? Bakanın kendi açıklamasından beş bin iş günü diyordu değil mi? beş bin iş günü. Şu an rakam beş bin dokuz yüz yetmiş beşe çıktı. Niye çıktı? Çünkü o da biliyor ki bu paraların ödenmeyeceğini o da biliyor. E Y T'lilere bile şu an E Y T'li yapmamak için, emekli yapmamak için önlerine şu an basamaklar koymaya başladılar. Çünkü beş bin dokuz yüz yetmiş beş barajını getirdi. Bakan açıklamasında beş bin derken Şu an beş bin dokuz yüz yetmiş beşi getirdi.
Toparla abi şarjım.
Ee, şu an kesinlikle hükümet E Y T'de bile sınıfta kalmıştır.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
on dört Mayıs'ta seçim tarihi açıklandı. Oyunuzu kimden yana kullan?
Kesinleşti mi?
on dört Mayıs deniliyor şu anda.
Kimse yok oyumuzu verek. Bir tek verilecek aday var da o da içeridedir.
Selahattin Demirtaş mı diyorsun?
Tabii.
Neden abi Selahattin Demirtaş?
En büyük siyasetçi. Bütün insanları ayrı gayrı yapmıyor. Ondan sonra nasıl diyeyim? Yani gönlümüz ondan yanadır.
Mevcut ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun abi? Bir sıkıntı var mı?
Ekonomi sıfır sıfır.
İktidar da diyor ki biz düzeltiriz.
Şu anki iktidarlar bir aylık, sadece bir aylıkla asgari ücretle geçinsinler. Tek bir aylık. O zaman görürler. Yani sekiz bin lira nerede, yüz bin lira nerede? Sadece bir aylık sekiz bin lirayla geçinsinler, o zaman her şeyi anlıyorlar.
Ekonomiyi biz düzeltiriz diyorlar. Katılıyor musunuz?
Ekonomi düzelmesi şu şekil olur. Ancak adil bir düzen olur, adaletli olur, hak hukuk olur. Yani hak hukuk olunca ekonomi kendiliğinden düzelir. Bir millet maaş, milletvekili maaşı elli bin liradan otuza indirirsen, yan gelirleri kesilirsen, şatapatlar kesilirse, ondan sonra israflar kesilirse, saray kapanırsa, yani herkes düzelir, herkes aç kalmaz. Türkiye çok zengin bir ülke, çok da güzel bir ülke. Yazık bu ülkemize. Hepimizindir.
Peki abim, çok teşekkür ederim.
Türkiye hepimizin. Ben teşekkür ederim.
on dört Mayıs'ta seçim tarihi açıklandı. Oyunuzu kimden yana kullanacaksın?
Oyumuz bellidir.
Belli.
Yolumuz bellidir.
Nedir abi, ben bilmiyorum.
Var mı başka bir şey? Affedersin, altılı masadan altı tane şey çıkar.
Ne çıkar?
Balık çıkar. O da yenilmeyen balıklardan.
Abi gene deme, hakarete girer bak.
Yok, hakaret de doğru söylüyorum.
Ben sana söyleyeyim gene, uyarayım gene.
Yani girebilir. Girebilir. Girsin.
Ha, hakaret de edebiliriz diyorsun.
Talip Erdoğan kardeş.
Aynen. Aynen.
Abi hakaret ediliyor mu öyle?
Hakaret etmiyorum ya. Onlar her şeyi söylüyorlar. Ya altı tane mesela altı ay oldu bir şeyi çıkaramadılar. altı ay. Bunlar yarın kazansalar bir yasayı, bir şeyi nasıl çıkaracaklar ya?
Abi burada yasa mecliste çıkıyor zaten.
Ya bırak, onlar bir araya gelmezler. Onlar ne biliyor musun?
Ortak mutabakat metni hazırladılar.
Altı, altı tane.
Gördün mü abi?
<laughs> Oy. Ortak mukavemet mi? Öyle bir, var mı öyle bir şey?
Mutabakat. Nasıl var mı?
Ya onlar oyun oynuyorlar ya.
Abi o mutabakat nedir?
Abi o Avrupa'nın Avrupa'nın oyuncağı olmuşlar onlar. Amerika'nın uşağı olmuşlar. Fransa'nın uşağı olmuşlar. İngiltere'nin uşağı olmuşlar. Türkiye'ye baksınlar. Türkiye vatandaşlar.
Ekonomi Bakanımız İngiltere'ye neden gitti?
Ekonomi Bakanı mı?
Evet.
İngiltere, İngiltere'ye neden gitti? Vallahi şimdi onu açıklamak istemiyorum.
E, Rahip Brunson'u vermeyecektik Amerika'ya, neden verdi?
Ya bırak onları sen ya. Geç onları ya.
Niye geçeyim abi? Olanlar bunlar da.
Onlar, onlar.
<laughs> Kim oynuyor o zaman?
Onlar oyun oyun. Onlar oyun. Onlar oynayan belli. Bir tane çamaşırcı var, bir tane şeyci var, bir tane keççi var, bir tanesi P K'çı var.
Kim?
Hepsi bir araya gelmişler.
Kim yaptı abi bunları?
Ha, bunları hepsini bir araya getiren, affedersin, o Amerikalı Bush değil de o nedir o yeni başkan?
Sen söyle abi, çok iyi biliyorsun.
Neyse o getirdi. Onlar gerekeni yapıyorlar. Gittiler orada efendim danışmaya gittiler. İşte orada ızgara mızgara bir şeyler yediler.
Nerede?
Ee, efendim iskelede mi yediler, sahilde mi yediler, yoksa Bush'un e, şeye yakın bir yerde mi yediler? Yediler yani bir şeyler.
Ejder meyvesini kim yedi?
Ejder meyvesini de onlardan birisi yedi. Kim yiyecek?
Abi biraz daha araştır.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Sağ ol.
on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı. Oyunuzu kimden yana kullanacaksınız diye soruyorum.
Efendim Tayyip Bey'e hayırlı olsun.
Siz efendim?
Ben de aynı, hayırlı olsun.
Neden efendim Tayyip Erdoğan?
Seviyoruz, mübarek hizmet ediyor.
Başka adam var mı ki ya?
Peki, teşekkürler. on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı. Oyunu kimden yana kullanacaksın diye soracağım.
Şu anda düşünmüyorum işte.
Neden abi kararsızsın?
Pek siyasetle ilgilenmiyorum.
Engi kafam böyle daha mı rahat diyorsun?
Bu kafam böyle daha rahat. O altılı masa olsun, diğerleri olsun. Masanın altına aynı el idare ediliyor. Televizyonda tartışmaları dinliyoruz. Havanda su dövüyorlar. Hep Yok, gideceğiz vicdani olarak o zaman bir karar veririz ama herhangi bir partiyi tutmuyorum yani.
Seçime gitmeyeceğim mi abi? Peki abicim, Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
teşekkür ederim.
on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı. Oyunu kimden yana kullanacaksın diye soruyorum.
Kimden yana kullanacağım, kimden yana kullanacağım bellidir herhalde.
Abi alnında yazmıyor.
Yazıyor, yazıyor.
Ne yazıyor abi, ben göremiyorum.
Sen söyle, sen söyle, ben söyleyeceğim.
Abi genelde bunu söyleyenler AK Partili oluyor.
Bravo, bak nasıl bildin.
Ama belli deyince ama alnında da yazmıyor. Ben bilemem yani.
ya bak Ne, nasıl okudun? Demek ki yazıyor.
Abi okudun Değil abi, söyleminden o çıkıyor.
<laughs> Abi
yani artık AK Partilileri şöyle anlayabiliyoruz. Belli değil mi deyince işte senin gibi oluyor.
Abi ama reis ya.
Yani alnında da yazmıyor.
Ama reis abi ya.
Niye abi AK Parti?
Abi gözünü seveyim reisin ya.
Tamam abi, niye onu soruyorum? Sebebi
Hani, ya verdiği sözün arkasında duruyor. Tamam mı? Şimdi Kılıçdaroğlu burada bir söz verse Karaköy'e gidiyor, unutuyor. E ben buna nasıl güveneyim ki? Altılı masa toplanmışlar oraya. Bak Babacan, Davutoğlu oradan ayrıldı. Adamdan hiçbir şey almadılar.
Ne gibi almadılar?
Ya hiç olmasa şu şeyden, Tayyip'ten bir parça bir feyiz alsaydılar be.
Allah korusun.
Allah korusun vallahi.
Allah korumasın.
Allah
Sizin yüzünüzden zaten e,
sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden be.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ne yaptın?
Ne Vatan,
Boş ver abi.
Abi,
vatanı sattınız, vatanı sattınız.
Hayır hayır, nankörlük değil.
Bunlar var ya, bunlar bunlar ah ah ah.
Sen ne
Ya vatanı sattılar bunlar, vatanı sattılar. Aç perişan tabii ya, baksana üstü başı.
Beş kuruştan
Abi şunu soruyorum.
Millet ekmek bulamıyor.
Boş ver.
Ulan vicdansızlar, merhametsiz.
Boş ver abi, gel.
Sizden.
Gel, onun
ya beyefendi bak bunlar öyle bir şey ki altılı masa. Tabii ki iyi bir aday çıkar. Karşınızda normal bir insan yok ki. Kardeşim böyle bir şey
Kim olması lazım abi altılı masanın adayı?
Abi şu anda altılı masa kardeşim onlara ne? Onlar kendi ülkeyi yönetmeye
yaptılar.
Mutabakat metni yayınlandı.
Çok harika bir şey.
onu ne ilgilendirir?
Harika.
O kendi işine bak.
Keşke A K P uygulasa onları.
O kendi işini Keşke. yapsın. Sana ne altılı masada? Sen ülkeyi yönetmeye bak. Sen ne yapacaksın kardeşim altılı masa? Sen diyor ki yeter söz milletindir. Sanki sanıyorsun ki C H P yönetiyor bu yirmi bir sene. Ya sen yirmi senede yönetiyorsun kardeşim. Tabii ki sen. Onlar güzel bir aday çıkarmak için. Bunlar şimdi telaşa getiriyor ki dandik bir aday çıkarsın. Kardeşim bu istişare ne olur? Güzel bir şey, iyi bir aday çıkarır da şimdi normal bir karşındaki.
Kim olması lazım sence abi?
Şu anda isim vermem. Belli olacak işte Şubat'ta belli olur.
Yok, Sizin kalbinizde
ya ben, Kim olursa olsun.
Kemal Kılıçdaroğlu. Dürüst bir adam. Kemal Kılıçdaroğlu.
Olabilir.
Dürüst, çalışkan, donanımlı, bilgili, hesap uzmanı. Ama millet diyor ki S S K'yı batırdı. S S K'yı batırdığı zaman onun bakanı yok muydu? Danışmanı yok muydu? Sırf genel müdür mü yönetiyordu S S K'yı?
Daha düne kadar
Milletin ağzı, kamyoncunun söylediği milletin ağzı var konuşuyor. Bu kadar. Ama Kemal Bey inşallah gelecek. İnşallah gelecek.
Adam dürüst bir adam.
Ümitliyim yani. Allah'ın izniyle gelecek.
Teşekkür ederim.
Tayyip'in ipi bitti artık.
Allah, Allah bu Tayyip'ten bizi kurtarsın ya Rabbi.
Amin.
Başka bir şey
Allah Tayyip'e her
Abicim merhabalar. on dört Mayıs seçim tarihi. Oyunuzu kimden yana kullanacaksınız diye soruyorum.
Tabii C H P'den.
Neden C H P abi?
Abi soygun soyguncu bunlar hepsi ya.
Ortak bir mutabakat metni de yayınladılar. Okuma fırsatınız oldu mu?
Oldu, hepsi hepsi güzel. Memnunuz hepimiz. İnşallah gidecekler yani.
Daha aday belli değil ama sizce adayın kim olması lazım?
Kılıçdaroğlu diyeceğim.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst adam her şeyden. Çalmayacak, hırsız çalmayacak, çırpmayacak yani.
Peki abim, teşekkür ederim.
Hesap da soracağını tahmin ediyorum. Şey.
Peki. on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı. Oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Oyunumuz tabii Millet İttifakı'ndan yana kullanacağız.
Neden Millet İttifakı?
Yani iyi de götürürse yirmi seneden beri artık değişmesi gerek. Her şeyin bir son kullanma tarihi var. yirmi sene artık yeter.
Ortak bir mutabakat metni de yayınlandı. Okuma veya dinleme fırsatınız oldu mu? Sizi cezbeden ne bir şey var mıydı?
Olmadı. Yok, doğrusu olmadı ama bugüne kadar artık yeter. yirmi seneden beri yönetiyoruz. Şu an artık geçinim biliyorsunuz. Çok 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 zor. Çarpı çok.
Ekonomiyi biz düzeltiriz dedi Cumhurbaşkanı. Düzeltebilir misin?
Her seferinde bir tarih veriyor. Kim bilir artık nereye kadar gideceğiz. Yok Mayıs'ta, yok e, Haziran'da, yok Kasım'da. Bugüne kadar geldik ama bugünden sonra artık zor.
Adayı da belli değil altılı masanın ama sizce kim olmalı?
Kim olmalı fark etmez. Yani sonuçta tekrar eski sisteme dönecekler. Parlamento sistemine dönecekler. Şimdi kim aday olsa olmazsa önemli değil. Şu an Tayyip Erdoğan'ın en büyük rakibi Türk vatandaşının mutfağı. Rakip, muhalefetin rakip göstermesine gerek yok bile. Geçinim çok zor. Tayyip Erdoğan'ın en büyük rakibi Türk vatandaşının mutfağı. Geçinim. Yok Kılıçdaroğlu, yok İmamoğlu'na hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Peki. Çok teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim.
on dört Mayıs seçim tarihi açıklandı. Oyunu kimden yana kullanacaksın diye soruyorum.
Oyumu şu anda söylemek biraz zor.
Neden abim?
Neden? Fişler, fişlerler bizi artık.
Yok mu abi, bunda da bir şey yok mu abi?
Var var abi, var var.
Kulağıma söyle abi o zaman. <laughs>
Ya şimdiye kadar M H P'ye verdim ama bundan sonra vermeyeceğim.
Neden vazgeçtin öyle sorayım o zaman.
Neden mi vazgeçtim? Bütün değerlerimizi kaybettiğimiz için vazgeçtim.
Hı hı. E peki e, kafana yatan isim, parti var mı? Ya da sandığa gidip oy kullanmayı düşünüyor musun?
Ya kullanırsam Mahsun Yavaş'tan öte kullanır.
Hı hı. Neden Mansur Yavaş abi?
E, dürüst, adam gibi adam, kişiliği yerinde, namuslu.
Daha adayı da belli, daha aday da belli değil ama sence altılı masanın adayının kim olması lazım?
Evet.
Mansur Yavaş dedin sen ama.
Ya İmamoğlu veya Mahsun Yavaş.
Hı hı.
Yani şey de olabilir, Ersan Şen.
Ersan Şen.
Ersan Şen adam gibi adam.
Çok alakasız bir yerden geldin abi.
Ama Demirel'in Demirel'in fotokopisi.
Peki abim, çok teşekkür ederim o zaman.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
elli yedi tane İslam devletleri var. En birinci Türkiye'dir. elli altı devlet bir yana, Türkiye bir yana. Türkiye içindeki en büyük Tayyip Erdoğan'dır. Tayyip Erdoğan gibi ne gelmiş ne gelecek.
Senin düşüncen amca?
O kaybettiği zaman o kaybettiğim Türkiye'de kaybeder.
Türkiye neden kaybetsin abi?
Türkiye'de kaybeder.
Neden kaybederiz mesela?
Çünkü ben biliyor musun bunu iyice bilin.
Ne oluruz ya da?
Şimdi elhamdülillah Tevrat, İncil, Zebur, Kur'an dörtüsü de haktır. Biz İncil'i hakkı şey inkar etmiyoruz. Tevrat'ı inkar etmiyoruz. Zebur'u inkar etmiyoruz ama Hristiyanlar, kafirler Kur'an'ı inkar ediyorlar ve şey ediyorlar. Alay yapıyorlar Kur'an'a. Kur'an'dan hiç elhamdülillah ne eksik var ne eksik var. Hatta dünya birlik olması lazım.
Son kitap abi.
İslam birinci İslam inaması.
Son kitap zaten. Hepsinin öncüsü son kitap zaten Kur'an.
Türkiye bütün dünyadan kardeşlik istiyor. Türkiye dünyadan kardeşlik istiyor. Dini istiyor, sağlık istiyor ama sağdaki soldaki Hristiyanlar Türkiye düşmanı yapıyor. Böyle olmaz ki.
Hristiyanlar kim?
Hristiyan meşhur, çok dünyada çok.
Dünyada var abi zaten.
sekiz tane, sekiz milyar insan var, nüfus var. altı milyar Hristiyandır, iki milyar Müslümandır. Bu iki Müslümanı elhamdülillah Türkiye'nin onları ileridir.
E ateistler ne oldu? İnanmayanlar nereye gitti abi?
İnanmayanlar, ben size söyleyeyim, Allah Azze ve Celle iki yol, iki yol göstermiş. İki yol göstermiş. Dünyada dönersen iki yol var, iki viraj var. Bir sağ, bir sol, başka viraj yok. Sağa gidersen cennete gidersin, sola gidersen cehenneme gidersin.
Abi cennet cehennem konusunu Allah'la kulun arasındadır.
Ve bir, bir de bu. Bir de bir sen söyleyeyim.
Bilemezsin.
Bir de ben sana söyleyeyim. Bütün alimler demişler ki anasır, yani kainat dört şeyden yaratılmış.
Her Müslüman cennete gidecek mi? Öyle sorayım ben sana.
Dört tane, dur dur. Yok, onlar da cehenneme giderler ama iman, imanı kurtaran.
Yok. Her Müslüman da her Müslüman da cennete gidemeyecek.
İmanı kurtaran cennete gidecekler.
Cennetin kapıları o kadar kolay da açılmıyor. Bunu ben demiyorum.
Tabii ben, şimdi ben size söyleyeyim.
Kitaplar yazıyor.
Şimdi cennetin kapısı nedir? Bismillahirrahmanirrahim'dir. Bu Bismillahirrahmanirrahim diyen, onu takip eden cennete muhakkak gidecek. Bir.
Amca ben sana
Amcam.
Ben sana söyleyeyim.
ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bana
Bir gün, bir gün ben sana söyleyeyim. Bir gün bir Arabi, yani yürükler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelirken diyor Esselamu aleyke ya Muhammed, sesli bir sesle. Böyle deyince Hazreti Ömer orada oturuyordu. Diyor ya Arabi, ey şeyler, sesini kısa ve edebli otur. O da diyor ki sana ne, o benim peygamberim, senin peygamberin. Ben sesli okuyacağım, ben diyor ya Muhammed. Sana ne? E deyince Hazreti Ömer kalkıyor onu dövmeye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Ömer. O da Muhammed'in, sen onu dövmezsin. Herkes kendi fikrini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeye diyor, Ömer'e diyor otur. Hazreti Ömer oturuyor. İkinci sefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona kıyam ediyor. Lebbeyke ahli Arabi. Ey Arabi ey yürüklü kardeşim. Buyurun sen emir. Ya Resulullah el mer'u yuhibbu mer'e ve lemma ilhaka bi ameli. Kişi ameli ben seni sevgilim. Senin yaptığın ameli ben onu yapamam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor el mer'u merhabbe fi yevmil kıyame. Dünyadan insan kimi severse onunla beraberdir. Mutlaka bunu bilir. Muhabbete bağlıdır.
Sağ olasın abim ama konumuz din değil.
Muhabbete bağlıdır.
Dinle alakalı da bir şey sormadığım için.
Ya din şeydir, din özgürlüktür.
amca
Dur, sen senin. Din özgürlüktür.
Tabii ki de.
Ha, isterse insanın özgürlüğü, isterse sağ, isterse sol, isterse yukarı, isterse aşağı, herkes kendi, kimse kim, ha, o kul arasında.
Aynen öyle. Allah'la kulun arasındadır.
sana bir şey söyleyeceğim.
Ama muhabbet, aşk, muhabbet var ya kalp. Allah Azze ve Celle yedi parça insana vermiş. Kalp kendinden bırakmış, geri kalan insana teslim etmiş. O an Allah'a bağlıdır.
Sana sana bir şey söyleyeceğim.
O dostluk.
Ben cami bilmem, cuma bilmem.
<laughs> Bel.
Dinle.
Bel.
Bana gerçek gusül abdestini bir tarif et bakayım.
Gusül, gusül abdesti.
Gusül abdestini tarif et bakayım.
Gusül abdesti Şafii mezhepte altı tanedir.
He.
Hanefi mezhepte dört tanedir. Hangisi istersen sana söyle.
Sen Sünni mezhebini anlat bana.
Birinci, birinci mesele, birinci el ve yüzü yıkamak, abdest almaya.
Abi kız
İkinci şey, birinci niyettir. İkinci el ve yüzü yıkama. Dördüncü sağ sol şey kollar. Beşinci mesa, altıncı ayaklar. Bunu abdest aldıktan sonra şey namaz kılabiliriz.
Bak. Gusül abdesti
namaz demedi ama.
Ha,
namaz demiyorum. Gusül abdestini bana tarif et diyorum.
Ha, gusül abdesti de o da üç tanedir. O da üç tanedir. Birinci nedir? Birinci niyet.
Tamam.
Niyet getireceksin. İkinci bütün vücudu ıslatmak. Islatacaksın. Üçüncü de şeysini, elini, burnunu, bozunu yani bir yerde kuru kalmamak.
Bak bilmiyorsun. Bak ben cami bilmem, cuma bilmem.
Ben de camiye değilim.
Ha, ha.
Ben, ben de imam değilim. Yani ben o, niye?
Niyet ettim Allah rızası için gusül abdestini almaya. Dinliyor musun?
Şimdi geliyor arkadaş, arkadaş.
Niyet ettim. Dinle.
Şimdi bana, bana, bana bak.
Dinle bana lafı lafı geveliyor işte bak.
Şimdi bunu iyice bil, bunu iyice bil.
La, la.
Abim konumuz bunlar da değil ama ya.
İnsan, insan konusu.
Konumuz bunlar da değil yani. Çok gereksiz yerlere giriyoruz. Sokakta bunlar konuşulmaz. on dört Mayıs seçim tarihi.
Evet.
Oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Ben şahsi fikrim, kendi şahsi fikrim oyumu AK Parti yanına kullanırım.
Neden AK Parti abi?
Evet. Hizmetini beğeniyorum. Hizmet konusunu beğeniyorum. Ha, yolsuzlukları var mı? Var. Yaptığı hizmetleri ben beğeniyorum. Ben, benim kendi fikrim bu.
Kendi fikrin.
Kendi fikrimi söylüyorum he.
Bir şey diyemezsin.
He, sen de burada gel kendi fikrini söyle. Hizmet olarak mesela yolları beğeniyorum. Dış ülkelere karşı duruşunu beğeniyorum. He, doğru mu?
Senin görüşün abi, ben doğru yanlış diyemem ona.
Bu benim görüşüm. Kendi görüşüm yok. Arkadaş orada dedi ya sen neyin beğeniyorsun dedi ya. O, bu ben kendi kendi fikrim he.
Ama sen de dedin ki bu benim görüşüm. Sen kendi görüşünü anlat. Tabii ki de.
He, birincisi dış ülkelere karşı duruşunu, dik duruşunu beğeniyorum. İkincisi de yaptığı hizmetleri beğeniyorum. Eksikleri var mı? O da var. Var. Mesela mesela geçim sıkıntısı var.
Nelerdir mesela?
Çok. Geçim sıkıntısı.
Biz dedi düzeltebileceğiz dedi. Sence düzeltebilirler mi?
Yani kısa bir sürede olacağını ben tahmin etmiyorum. Ha, bunun dışında da muhalefet gelse de kısa bir sürede düzeltemez. Onu da söyleyeyim ben. Ben oyumu da AK Parti yana kullanırım. Arkadaşlara da saygı duyarım.
Öyle olmamız lazım.
Evet.
Peki abim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
on dört Mayıs'ta seçimler var biliyorsunuz. Oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Recep Tayyip Erdoğan'dan kullanacağım.
Neden?
Neden kullanacağım? Hala kötü hataları olmasına rağmen en iyi lider olduğunu düşünüyorum. Muhalefetin de bunun farkında olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an muhalefetin Tayyip Erdoğan'ı eleştirmesinin en büyük nedeni eskisi kadar iyi bir lider olmaması. Ama bu hala bence iyi bir lider olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bundan dolayı Recep Tayyip Erdoğan'dan kullanacağım.
Ekonomik e, anlamdaki sıkıntılar var mı sence?
Evet, şu anda ekonomik olarak sıkıntılar var. Bunu hani bir insan AK Parti seçmeni ise ekonomi iyi diye bunu inatla devam ettirmesinin de bir anlamı yok.
Var ama biliyorsun.
Evet, bu var yani, bunu kimse def edemez yani ülkenin başında.
Bunun Cumhurbaşkanı söyledi sıkıntı var diye ama inkar eden AK Partililer çok.
Kesinlikle. Ya her zaten her partinin kendi seçmeninin kötü bir tabakası var. Bunu vatandaş da biliyor. Ama işte bazen sosyal medya olsun, farklı kulvarlar olsun, bazı partinin seçmeni daha çok gündeme geliyor. AK Parti de bunda gündeme geldiğini iyi biliyoruz. Ama bence bir vatandaş kendi partisini de eleştirebilmeli. Takım tutar gibi bir parti tutmamalı. Ben belediye seçiminde mesela Sarıyer'de oturuyorum. Belki C H P'ye verebilirim veya başka bir partiye. Cumhurbaşkanlığı seçiminde farklı bir adaya verebilirim. Bir vatandaş bence böyle olmalı. Bunu düşünüyorum. Dediğim gibi.
Senin bakış açın tabii ki de bu.
Evet.
Yani bölgesel ve genişletilmiş olduğun zaman baktığın zaman ayrımını da yapman lazım zaten.
Kesinlikle. Yani sadece fikirlerine uyuyor diye de tek bir yoldan gitmenin de bir anlamı yok. Bunu söylüyorum. Hala ama bence iyi bir lider. Ve onun gibi bir lider olduğunu düşünmüyorum. altı tane insan toplanıyor bir kişi yıkmak için. Yani ben bunu düşünüyorum açıkçası.
Senin düşüncen, senin fikrin.
Evet, kesinlikle öyle.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.